Bugünkü kelimem dissipate, üzerinden çeviri yapacağız. Bu tarz ifadeler için takip etmeyi unutmayın. Dissipate, dağılmak, yok olmak anlamına geliyor. Açıklamayı duyduktan sonra öfkesi dağılmaya başladı. Bakıyorum hemen bir geçmiş zaman var, değil mi? Başladı. Pardon, he yazdım. His olması gerekiyordu. Onun öfkesi olduğu için. Açıklamayı duyduktan sonra öfkesi dağılmaya başladı. His anger, onun öfkesi başladığı geçmiş zamanda nasıl diyebilirim? Began to olarak söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim tabii ki. His anger began to dissipate, değil mi? Dağılmak, yok olmak. Açıklamayı duyduktan sonra öfkesi dağılmaya başladı. After, duyduktan sonra demek için açıklamayı duyduktan yazacağım şimdi. He, duymak hear demekti. Ama ben sonuna ed ekliyorum geçmiş zaman olduğu için. He heard the explanation. Bu kadardı. Takip etmeyi unutmayın daha fazlası için.